Desir esir kaldım, aşkın deryasına daldım. Tatlı sözlerine kaldım, sevda çalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Taşlarıma atlar düştü, başıma kar yağmış gibi. Taşlarıma atlar düştü, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen, sonbaharda kalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı. Bir hayale dalmış gibi